Bugün Niloş'umla beraberiz.
Evet, mümkünse beni fazla kadraj almayın Deniz Hanım. Ben ne bileyim siz bu kadar güzel hazırlanacaksınız.
Hele hazırlanmış halime bak.
Siz <laughs>
Bir saçlarımı yıkamışım çıkmışım. Nilay'ın hiç buna ihtiyacı bile yok. Zaten yıkanmıyor da. <laughs> Şaka tabii ki. O saçlarına çok önem verir. Çok özen gösterir.
Ama şu an yataktan kalktığım gibi geldim.
Neyse, birazdan bakımlı halini de görürler. Benim dudağımda uçuk çıktı. Normalde yarın klip çekecektik ama bu uçuk maalesef bir klibimi daha ertelememe sebep oldu. Ayda yılda bir çıkıyor ama çok önemli günlere denk geliyor. Eğer bu uçuğun çabucak geçmesiyle ilgili bir bilginiz varsa çabucak ulaştırın.
Tipimin rezaletine bir de şu hanımefendinin kokoşluğuna.
Allah aşkına.
Tabii canım.
Saçların seninkinden güzel mi Allah aşkına?
Lan migrenim tuttu parfümün. <laughs>
Ay.